Sevgili öğrenciler, bu bölümde tarih çağlarını inceliyoruz. Tarih bilimcileri tarihi olayları dönemlere, devirlere ayırmışlar. Bunun nedeni incelemeyi ve öğrenmeyi kolaylaştırmak için. Yazının bulunmasından önceki dönemlere tarih öncesi çağlar denilmiş. Biz buna yazı öncesi Sümerlerin M.Ö. 3500'de yazıyı bulmasıyla yeni bir dönem başlamış. Yazının bulunmasından önceki döneme tarih öncesi devirler, yazının bulunmasından sonraki döneme ise tarih sonrası tarihi çağlar denmiştir. Tarih öncesi devirleri taş devri, bunu da kendi arasında eski taş, orta taş, yeni taş ya da kaba taş, yontma taş, cilalı taş şeklinde bölümlere ayırmamız mümkün. Yine insanlığın madenleri bulmasıyla birlikte bakır devri, tunç devri ve demir devri yaşanmış. Yazının bulunmasından sonra tarih çağları tüm insanlığı etkileyen önemli siyasi, sosyal, ekonomik olaylara göre bölümlere ayrılmış. Tarih bilimcileri böyle bir ayrım uygulamışlar. Bu da ilk çağ, Milattan önce 3000-3500 yazının bulunmasıyla kavimler göçüne kadar geçen süreyi tarih bilimcileri ilk çağ olarak, eski çağ olarak ayırmışlar. Yine kavimler göçünden İstanbul'un fethine kadar olan bölüme Orta Çağ denmiş. İstanbul'un fethiyle hem Doğu toplulukları hem Batı toplulukları, bütün dünya insanları siyasi açıdan, ekonomik açıdan, askeri açıdan etkilenmiş önemli bir dönüm noktası olmuş İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethinden Fransız İhtilali'ne kadar geçen süreye Yeni Çağ denmiş. Fransız İhtilali de Avrupa'da siyasi açıdan, toplumsal açıdan önemli etkiler meydana getirdiği gibi sonuçları itibariyle de Avrupa'da çok önemli değişikliklere neden olmuş. Fransız İhtilali'nden günümüze kadar geçen süreye ise tarih bilimcileri yakın çağ adını vermişler.
Fransız İhtilali sonrasında özellikle sanayi inkılabı, Avrupa'da ekonomik rekabetin hızlanması, teknolojik gelişmeler günümüze çok hızlı bir şekilde bu yarışı getirmiş ve bu yarış hala bugün devam etmekte ve etkisini sürdürmektedir. Şöyle sayı doğrusu üzerinde, zaman çizelgesi üzerinde bir daha şu ana kadar söylediklerimizi bir toparlayacak olursak, yazının bulunmasını M.Ö. 3000 olarak kabul edecek olursak, Hz. İsa'nın doğumunu milat takvimine göre 0 başlangıç noktası kabul etmiş tarih bilimcileri. Ve milattan önce dediğimiz bu olaylar zaman dilimi çizgisi üzerinde bizden uzaklaştıkça sayılar büyüyor. Milattan önce 3000, milattan önce 4000, milattan önce 5000. Milattan sonra dediğimiz bu çizgi üzerinde ise bize yaklaştıkça rakamlar büyüyor. İşte 375 Kavimler Göçü, 1453 İstanbul'un Fethi, 1789 Fransa İhtilali. İşte biz de buradayız. 2008. Milattan önce 3500'den 3000'den bu tarihte yazı bulunmuş ve bundan sonra insanlar yazıyı kullanarak günümüze kadar zaman dilimi gelmiş. Şimdi bu ayrıma tabi tuttuğumuz dönemlerin özelliklerini inceleyelim. Taş devirleri kendi aralarında eski taş, orta taş, yeni taş gibi ya da kaba taş, yontma taş, cilalı taş gibi bölümlere ayrılıyordu. Kaba taş dediğimiz bu dönem, eski taş dediğimiz bu dönem insanlık tarihi için en eski dönemdir. Yani hakkında en az bilgi bildiğimiz dönem. İnsanlar bu dönemde toplayıcılık ve avcılıkla geçimlerini sağlamışlardır. Kabaca kendi ihtiyaçlarını sağlayacak taştan, kemikten ilk araç ve gereçler yapmışlardır. Mağara duvarlarına bazı resimler yaparak o günün şartları içerisinde etkilendikleri olayları duvara yansıtmışlardır. Bazı hayvanların resimlerini, bazı bitkilerin resimlerini duvarlara yansıtmışlar ve böylece güzel sanatların ilk temelini atmışlardır. Bu döneme ait örnekler Antalya'da Karain, Beldağı, Beldibi ve Belbaşı mağaraları gibi Anadolu'da bu döneme ait önemli yerler vardır. Bu dönemde üretim yoktur. İnsanlar toplayıcılık ve avcılıkla geçinmişlerdir.
Buna bir yorum ekleyecek olursak mağara yaşantısına, mağara hayatı toplumun yaşamının, toplumsal yaşamın başlamasını geciktirmiştir. Orta Çağ dediğimiz yontma taş devri, bu dönemde iklim şartları birazcık daha insan hayatı için elverişli hale gelmiştir. Bu dönemde insanlar yine ihtiyaçlarını avcılık ve toplayıcılıkla karşılamışlardır. Ve bu dönemde kullanılan araç ve gereçler yine taştan yontularak yapılmış fakat biraz daha gelişmiştir. Tabii ki bu taşların birbirine sürtülerek yontulması aşamasında insanlık ateşle karşılaşmış ve ateşi kullanmaya başlamıştır. Yeni taş devri dediğimiz bu dönemde, Cilalı taş devri dediğimiz, yeni taş devri dediğimiz bu dönemde insanların hayatında önemli gelişmeler meydana gelmiştir. Yerleşik hayata geçilmiş, tarım faaliyetleri başlamış. Böylece ekip biçme, üretim gerçekleştirilmeye başlamıştır. Hayvanlar evcilleştirilmiştir. İnsanlar yerleşik hayata geçme ile birlikte, birlikte yaşama, köyler oluşmaya başlamıştır. Toplum kültürü ortaya çıkmıştır. İnsanlar ihtiyaçlarından fazlalarını üreterek kendi ihtiyacından fazlasını satma ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Ticari faaliyetler başlamıştır böylece. Topraktan araç ve gereçler yapılmıştır. Yani kapkacak, seramik sanatı dediğimiz sanat gelişmiştir. Keten, kenevir gibi ürünler dokunmuş, dokumacılık başlamıştır. Ve bu dönemin en önemli özelliği yerleşik hayata geçilme özelliğidir. İnsanlar yerleşik hayata geçerek, tarım faaliyetlerine başlayarak, hayvanları evcilleştirerek insanlarda mülkiyet hakkı, mülkiyet düşüncesi kavramı ortaya çıkmıştır. Buraya bu şekilde bir yorum ekleyebiliriz. Diyebiliriz ki ilk köylerin kurulması, yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte toplumsal hayatı ve özel mülkiyet kavramını ortaya çıkarmıştır. Bu da hukuk kurallarının oluşması sonucunu doğurmuştur diyebiliriz. Tarımsal faaliyetlerin gerçekleşmesi, toprağa dayalı hayatın yaygınlaşmaya başlaması zamanla kölecilik sisteminin doğmasına neden olmuştur. Çünkü insanların insan gücüne ihtiyacı vardır. Bunu da köle sistemiyle karşılama yoluna gitmiştir. Bu dönemde ticaretin yapılması, bir daha tekrar edecek olursak, Üretimin tüketimden fazla olduğunu gösterir. İnsanlar ellerinde ihtiyaç fazlası olan ürettikleri malları ellerinden çıkarmışlardır. Bu dönemde yapılan ticaret ilkel ticarettir. Yani biz buna takas usulü ticaret diyoruz. Değiş tokuş usulü, takas usulü ticaret diyoruz. Topraktan eşyaların yapılması seramik sanatını ortaya çıkarmıştır. Taş ve maden devirleri arasında, yani insanların madeni tanıdığı fakat etkin bir şekilde kullanamadığı bir dönem vardır. Bu döneme Kalkolitik çağ denmektedir. Bu dönemin merkezleri arasında Anadolu'da Truva, Denizli, Beyce Sultan, Hacılar, Alişar, Alacahöyük, Tilkitepe örnek gösterilebilir. Maden devrini kendi içerisinde bakır, tunç ve demir devri diye ayrıma tabi tutuyoruz. Bakır devrinde tabiatta bol miktarda bulunması ve işlenmesinin kolay olması nedeniyle ilk kez maden olarak bakır madeni kullanılmıştır. Bakırdan süs eşyaları, araç gereçler, kap, kacak bunlar yapılmıştır. Bu dönemde şehircilik ve ticaret gelişmiştir. Yine insanlar kendi ihtiyaçları için, güvenlik ihtiyacını karşılama ihtiyacı için sert maden ihtiyacı, silah, araç ve gereçleri, balta, bıçak bu ürünleri bakırdan yapamamışlardır. Bu arayış insanların tunç gibi bir madeni bulmalarına neden olmuştur. Tunç, bakır ile kalayın karışımı ile elde edilmiştir. Bu dönemde insanlar tunçtan daha sert bir madeni buldukları için tunçtan silah, araç ve gereçleri yapmışlardır. Bu dönemde ilk şehir devletleri, site devletleri ve krallıklar ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu dönemde Anadolu Tunç devrini yaşarken daha önce yazıyı bulmuş, icat etmiş topluluklarla karşılaşmıştır. Örneğin Asurlarla karşılaşılmış. Asurlar Anadolu'yu tarih çağlarına geçirmiştir. Buraya şöyle bir yorum ekleyebiliriz. Şehirlerin kurulması ile mimari gelişmiş, toplumsal yaşam düzenlenmiş, insanların ihtiyaçları daha kolay karşılanmış, yerleşim alanları genişlemiştir diyebiliriz. Demir devrinde ise ticaret hızlanmış, toplumların birbirleri olan ilişkileri artmıştır. Demir dönemi yaşanırken Sümerler yazıyı icat etmişler. Böylece tarih öncesi devirler sona ermiştir.
Bu dönemde topluluklar tekerleği bulmuşlar. Tekerleğin bulunması ile toplumlar arasında ticaret, kültürel ilişkiler daha da ileri seviyeye ulaşmıştır. Buraya birkaç not ekleyecek olursak, tarih öncesi dönemlerin sınıflandırılması kullanılan araç ve gereçlere göre yapılmıştır. Yani tarih bilimcileri tarih öncesi dönemleri incelerken kazı merkezlerinde bu topluluklara ait antik kentler incelenirken daha çok toplumların kullandıkları araç ve gereçler, yani taştan yapılan araç gereçler, demirden yapılan araç gereçler, bakırdan yapılan araç gereçler şeklinde inceleme yapmışlardır. Tarih öncesi dönemleri bütün toplumlar aynı anda yaşamamışlardır. Yani tarih öncesi dönemleri bütün toplumlar aynı anda Tunç devrini, aynı anda Bakır devrini, Demir devrini yaşamamışlardır. Çünkü bunda coğrafi şartlar, bütün toplulukların madenlerle karşılaşmaları, karşılaşamamaları etkili olmuştur. Yani bazı topluluklar bakır devrini yaşarken bazıları da demir devrini yaşamışlardır. Bazıları yazıyı icat ederlerken bazıları hala maden devirlerini yaşamaya devam etmişlerdir. Her toplum her devri aynı sırayla yaşamamıştır. Bunda da göçler, istilalar, savaşlar, ticaret etkili olmuştur ve toplumlar birbirlerinden etkilenmişlerdir. Bazen bakır devrini yaşarken bir anda yazılı döneme geçmişlerdir. Bu topluluklar içerisinde Mısır tarihi dönemleri sırasıyla yaşamış. Çünkü Mısır'ın etrafı çöl ve denizlerle çevrili olması, az istilaya uğraması bunda etkili olmuştur. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi Anadolu'yu tarihi çağlara Asurlar sokmuştur. Ticaret sayesinde Anadolu toplulukları yazıyı tanımışlardır. Yazının bulunmasından sonraki dönemler tarihi çağlar olarak ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ şeklinde bölümlere ayrılarak incelenmiştir. Sümerlerin yazıyı bulması ile birlikte ilk çağ başlamış ve kavimler göçüne kadar devam etmiştir. Bu çağın önemli birkaç özelliğinin altını çizecek olursak, site denilen şehir devletlerinin yanında özellikle batıda Roma İmparatorluğu, doğuda Hun İmparatorluğu gibi imparatorluklar ortaya çıkmıştır. Toplumsal açısından kölecilik yaygındır. Para, takvim, alfabe bu dönemde bulunmuştur. Dini inanış açısından toplumlar önceleri çok tanrılı dinler, putperest bir toplum yapısı vardır ve daha sonra Musevilik ve Hristiyanlık yayılmıştır. Ticaret açısından da ilkel ticaret olduğunu söyleyebiliriz. Orta Çağ kavimler göçüyle başlar, İstanbul'un fethine kadar devam eder bu dönem. Bu dönemde özellikle Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Batı'da feodalite rejimi ortaya çıkmıştır. Bu dönemde din adamlarının etkili olduğu, düşünceyi belirleyici olduğu skolastik düşünce Avrupa'ya hakim olmuştur. Ve bu skolastik düşüncenin baskısından dolayı Avrupa ilim ve kültürde geri kalmıştır. Ekonomik açıdan geri kalmıştır. Doğudaki topluluklar ise bu dönemde İslamiyet'in etkisiyle, İslam düşüncesinin etkisiyle en parlak dönemini yaşamışlardır. Siyasi açıdan, ekonomik açıdan, kültürel açıdan en üstün dönem yaşanmıştır. Ve bu dönemde Haçlı seferleri olmuştur. Avrupalılar Doğu'nun zenginliklerini eline geçirmek için bu saldırıları gerçekleştirmişlerdir. Yeni Çağ Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlar. Fransız İhtilali'ne kadar devam eder bu dönemin incelenmesi. Bu çağda özellikle İstanbul'un fethinin etkisiyle Avrupa'da önemli gelişmeler yaşanmıştır. Rönesans gibi bilim, kültür Avrupa'da gelişmiş. Siyasi açıdan mutlak krallıklar güçlenmiş, feodalite sona ermiştir. Coğrafi keşiflerin bulunması ile birlikte sömürgecilik artmıştır. Avrupa'da önemli gelişmeler meydana gelmiştir. Bu dönemde artık Doğu toplumları geri kalmaya başlamış, Batı toplumları ise siyasi açıdan, ekonomik açıdan Doğu toplumlarını geçmiştir. Yakın çağ Fransız İhtilali 1789'da başlar, günümüze kadar devam eder. Özellikle Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımı büyük devletleri, çok uluslu devletleri, imparatorlukları etkilemiştir. İmparatorlukların parçalanmasına, milli devletlerin kurulmasına neden olmuştur. Fransız İhtilali insan hakları, demokrasi, laiklik, eşitlik düşüncesi getirmiştir. Ve toplumların içerisinde bu düşünceler gelişmiştir. Bu dönemde sanayi inkılabı, özellikle İngiltere'de başlayan bilimin teknolojiye uygulanması dediğimiz ekonomik gelişmeler, kapitalizm, liberalizm, sosyalizm gibi sistemleri ortaya çıkarmıştır. Ve dünya üzerinde büyük bir ekonomik yarış, ham madde ve pazar yarışı yaşanmıştır. Bu da dünya savaşlarına neden olmuştur. Yakın çağın günümüze devam eden etkileri hala devam etmektedir. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki ekonomik rekabet günümüzde de büyük şiddetiyle, etkisiyle devam etmektedir.
Yorum ekleyecek olursak, tarihi çağların sınıflandırılması tüm insanlığı etkileyen önemli siyasi sosyal değişimlere göre yapılmıştır. Tarih bilimcileri bunları esas almıştır. Tarih çağlarının ayrımında tarihçiler arasında bir ittifak yoktur. Bizim kullandığımız bu ayrım büyük oranda Avrupa'daki tarihçilerin de kabul ettiği bir inceleme metodudur. Ünitemizde bir de takvimden söz edeceğiz. Bu bölümde toplumlar takvimi neden kullanmışlardır? Toplumlar zaman ölçüsü olarak takvimi icat etmişlerdir. Olayların oluş sırasını belirleyebilmek için takvimi kullanmışlardır. Ve genellikle astronomik olaylara göre belirlemişlerdir. Ayın hareketlerine göre ay yılı esaslı takvim, güneşin hareketlerine göre güneş yılı esaslı takvim geliştirilmiştir. Ay yılı esaslı takvimi Mezopotamya toplulukları, güneş yılı esaslı takvimi ise Mısırlılar icat etmişlerdir. Güneş yılı esaslı takvimi daha sonra Romalılar Mısırlardan alıp geliştirmiş ve miladi takvim olarak düzenlemişlerdir. Şimdi biz Türklerin kullandıkları takvimlerden kısaca söz edecek olursak, Türkler 12 hayvanlı takvimi kullanmışlardır. Güneş yılı esaslı takvimdir. Daha çok İslamiyet'ten önce Türk devletleri arasında kullanılan bir takvimdir. Daha sonra İslamiyet'i kabul ettikten sonra Türkler Hicri takvimi kullanmışlardır. Hicri takvim, Hz. Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicretini başlangıç kabul eden, 622 Hicri başlangıç kabul eden ay yılı bir esastır. Bunu Türk devletleri uzun süre kullanmışlardır. Selçuklular, Osmanlılar takvimde yapılan inkılaplara kadar Hicri takvim uzun bir süre kullanılmıştır. 1925'e kadar kullanılmıştır. Celali takvim ve Osmanlıların yaptığı Rumi takvim ekonomik amaçlı bir takvimdir. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah adına düzenlenmiştir. Mali işleri düzenlemek amacıyla yapılmıştır. Güneş yılı esaslıdır. Özellikle batılı tüccarlarla ticari ilişkilerde anlaşmazlık çıkmaması için düzenlenmiş bir takvimdir. Hicret başlangıçlı, güneş yılı esaslı bir takvim. Rumi takvim de tıpkı Celali takvimi gibi mali işleri düzenlemek amacıyla Osmanlı Devleti zamanında 1676 yılında düzenlenen bir takvimdir. Türk Devleti olarak 1926 yılından itibaren güneş yılı esaslı takvim olan miladi takvimi kullanmaya başladık. Bu takvim alanında yapılan inkılap, çağdaşlaşma, Batı ile ilişkilerin düzenlenmesi adına yapılan bir inkılaptır.
Yorum: kendilerine özgü takvim hazırlayan topluluklar kendileri için önemli olayları takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Sevgili arkadaşlar, şimdi birinci ünitede genel kavramlarla ilgili konularımızı inceledik. Bununla ilgili iki tane örnek soru çözelim. ÖSS'de çıkmış. 2001 ÖSS sorusu. Diyor ki bu durum aşağıdakilerden hangisine bir kanıt olabilir? Hemen bakalım nasıl bir durum var. Kazılarda ortaya çıkarılan eski yerleşim yerlerinin pek çoğunda yiyecek pişirme ve saklama kapları, giysiler, silahlar gibi eşyalara rastlanmıştır. Demek ki değişik yerlerde yapılan kazılarda pek çoğunda yiyecek pişirme, saklama kapları, giysi, silah gibi eşyalara rastlanmıştır. Bu neye kanıt olabilir? Araç gereçlerin paylaşılmasına önem verildiğine. Burada paylaşmadan söz etmiyor. Toplumlar arasında ticaret yapıldığına, insan gereksinimlerinin birbirine benzediğine. Burada en önemli özellik değişik yerlerde yapılan kazılar var. Bunların gereksinimlerin birbirine benzediğine, herkesin giysiye, yiyecek kabına, silaha demek ki ihtiyacı olmuş. Cevabımız C. Yine 2002'de çıkmış bir ÖSS sorusu. Bu bilgiye dayanarak 1, 2, 3 yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Bilgiye hemen bakıyoruz. Mezopotamya'da Sus'ta bulunan taranmış üçgen, taranmış baklava dilimli, motifli çizgiler içeren seramik çanaklara Aşkabat yakınlarında Anav yöresinde de rastlanmıştır. Demek ki aynı benzer buluntular hem Mezopotamya'da hem de Aşkabat'ta Anav yöresinde rastlanmış. Bununla ilgili acaba hangi yargıları söyleyebiliriz bu bilgiye göre? Buluntular insanlık tarihiyle ilgili bilgilere ulaşılmasını sağlamıştır. Doğrudur. Buluntular insanlık tarihiyle ilgili bilgi verir. Seramik sanatı farklı yerleşim yerlerinde aynı zamanda başlamıştır. Dikkat ederseniz arkadaşlar yukarıdaki bilgiler içerisinde herhangi bir zaman sınırlaması bize bu konuda bir bilgi vermiyor. Bunu söyleyemeyiz. Üçüncü öncülümüze bakalım. İnsanlar seramiği gereksinimlerini karşılamada kullanmıştır. Yani insanların giysiye ya da diğer araç gereçlere ya da seramiği niçin yapmışlardır? İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için yapmışlardır. Bunu söyleyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.